Pş. Hmm, sabah olmuş ya, belki rüzgar.
Uyumadım daha.
Tamam hadi sen de uyu. Pş, pş. Hmm, sabah olmuş, merhaba arkadaşlar. Bugün de benim evim burası arkadaşlar.
O benim kafamı tıklama.
Şehir tanıtımını çekemeyeceğim arkadaşlar çünkü at atamıyorum videoyu, o yüzden işte özür dilerim arkadaşlar. Bu videoyu atarım inşallah. Rüzgar'ın evini tıklayayım bari. Tık tık tık.
Aşağı.
Kanka gel bankaya gidelim. Bankadan para çekek.
Bu arada kanka, bu kanka ben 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 seni bu çantarla kurtardım değil mi?
Efendim. Evet gel kanka. Bak gel kanka bankadan para çekecek, olur mu?
Hala ben ama. Ama anahtar bu.
Oraya gitmeyeceğiz, gel bankadan para çekeceğiz. Gel takip et beni.
Ama yakınmış değil mi, yakın?
Evet yakın. Evet kanka gel takip et. Şimdi ben iki, iki, iki minareli cami yapmıştık biz. Oraya gitme. Ne oraya gitmeyeceğiz. Banka orada mı? Banka orada mı banka? Orada değil ki banka. Gel gel buraya gel.
Nerede bu?
<laughs> Biraz büyük biraz şöyle.
Bunu ben mi yaptım burayı?
Hayır ben yaptım.
Diğerlerini. Bu arada burayı, burayı ben yaptım bu ışıkları.
Ha, cami, camiye girme bak. Kapıyı kapat. Ben kapatırım dur. Para çekeceğim ben, dur oynamam.
Ben de.
Nasıl içeriden çek, ben buradan çekeceğim.
Ben,
Hayır öyle değil. Şöyle yapacaksın. Şöyle. Oraya basacaksın. Para kaç lira çekeceğiz? Şöyle çekeyim paraları. A T M, A T V. O yeter. Sen ben kanka sen kaç lira çektin? Ben o zaman bir lira fark var neyse.
bak ben çok kadar çektim.
Ama paralarımızı birleştirelim. Paralarımızı birleştirince yedi lira oluyor. Gel takip et. Bende yedi lira var. Senden para gelmedi. Ha. Ha gel takip et.
Ya yine çekmek zorundayım.
Osurdu. <laughs> Videoda osurur Allah belanı vermesin.
Ne yapayım, tutar, tutamadım.
Lan tutamazsın. Ben videoda videoda osurmasam dayanamaz mıydım? Manyak herif ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Rüzgar delirmiş.
Arkadaşlar koku, arkadaşlar kokudan kaçtı.
Arkadaşlar, arkadaşlar kokuyu duymaz. Kokuyu şey yapmaz ki zaten. Gel takip et.
Kaçtılar ama arkadaşlar.
Kaçmazlar oğlum. Burada değiller ki.
Hayır çok acıktım.
Videoyu uzaktan izliyor onlar.
Evet tamam.
Ben gidemiyorum la. Benim karnım çok acıktı. Gerçekten ama seni.
Beni, benim, benim, benim o kadar, bu kadar patates çekti canım.
Bak mobizen, mobizen. Bir mi? Patates mi? Anneye söyleyelim ben patates mi yapıyor? Bir dakika. Dur. Arkadaşlar video durur. Arkadaşlar videoyu durduruyorum biraz arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Durun bekle.
Abi soruyor. Abi ben bir tane şundan istiyorum.
Evet arkadaşlar geldim.
Abi bir tane bundan istiyorum. Bir tane bundan istiyoruz.
Gelemedim. Lan pizzacıya mı girdin?
Tamam. Evet bir tane de bir tane de kol istiyoruz.
Lan pizzacıya niye girdin?
Tamam oğlum.
Lan kola niye aldın? Ben de istiyorum kola ver.
Ben tamam alıyorum.
Aa bana kola at. Bu ne lan? Bu ne? Aa! Ama.
Kendi. <laughs>
<laughs> Ya benim yemeğim yok. Yemeğim nerede benim? Yemeğim burada.
Dur adam.
Camı kırıyordum. Pardon.
Dur adam verecek. Dur.
Hangi adam?
Dur. Benim kılımı verdi adam.
Arkadaşlar, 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 on
Bana. Abi al paranı. Tamam abi çok gölge ederim. Ellerine sağlık. Ben de bunu yiyeyim.
arkadaşlar, ben, arkadaşlar bana versene. Bana, bana attın mı?
Ettim ya.
İki tane. Ne ara attın o? Arkadaşlar, arkadaşlar on beş abonede biz Antik Crafting and Building'de arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Video çekeceğiz değil mi?
Bu arada bak ne yiyeceğim.
Kılıcı niye yaptı? O zaman ana cam, cam var ama bende. Abone abone aa. Hmm, hmm, kendi ağzımı yapıyorum ben buna. Kılıcını bırak lan. <laughs> Ben gidiyorum ki.
Ben pizzacıda bir gördüm bir tane dışında. <laughs>
Ben gidiyorum. Le le le. <laughs> Ben gidiyorum.
Bir tane de daha çok su.
Ben gidiyorum ki. Le le le. Ben gittim. Ben eve gidiyorum. Bay bay. Şehir, şehrin dışına kadar giden kazanacaktı. Heh. Ben önce kanka seni arıyor.
Ben ben
Nerede telefonum? Envanterim karma karışık.
Nındara ya.
Dırr, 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 dırr.
Dur daldı yani. Evet tamam.
Ananı nasıl geldin lan? Ben seni arıyordum.
Dur daldı da ga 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 ga.
Ben seni arıyordum kanka.
Bir arıyor ga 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 ga. Ne oldu ne oldu? Benim benim fırın kakılam. Yeter daha tamir edemeyiz.
Gel takip et, takip, takip et beni.
O artık o pizzacının fırını tamir edemeyiz. Yorulduk değil mi?
Tabii efendim biz artık.
Buklanmış bir de ya.
Ay hatırladım, bu evdeydim ben o zaman.
Hatırlıyorum. Özledin mi bu evi?
Pardon. Özledim. İçine bakma. Gel yemeğini ye ilk önce.
Bayağıdır çok özledim. Bu ben bunu ben pizzacıdan aldım. Bunu da pizzacıdan aldım.
Aman. Aman. Burada uyuyak bu gece çünkü gece oluyor.
Çok özlemişsin değil mi burayı?
Bu gece burada uyuyacağız.
Çok özledin değil mi? Bak gerçek bak çok özledin değil mi burayı?
<coughs> Aşağı aşağı gel. Buradayım.
Çok özledin değil mi ya?
Lan gidiyoruz la, burada uyuyacağız bu gece.
Çok özledin değil mi?
E orası beni kışkırtıyor ya aga be.
Çok özledim ben de bu evi.
Evet gel hadi.
Ki bak ben şu, şu babamın evini de özledim.
Ya gece, gece oldu artık, yarın babamın evine gideriz o zaman.
Babam, annem, annem tuvalette ama. Annem evde gece gece tuvalette.
Ne? <laughs> Aa, orada tuvalet yok ki.
Ama anne tuvalet yapmış şuraya baba.
Duydum ben. <laughs> Sorarız.
Şimdi sırmaya gidiyoruz.
Dur beni bekle. Şu ekran parlaklığını şey yapacağım.
Anne.
Parlaklığı şey yaptım, tamam. Geldim, ben de geliyorum. Hı hı.
Yakınmış evi. Bu eski evini. Eski evini yakınmış bu ev.
Tabii. Yakın işte. Yakın.
Çok kolay gidiyoruz.
Yakın.
Dur.
Ta
Dur.
Tabii değil mi ya? Annemizin evine de gidiyormuş. Benim yazlık evime de kolay gidiyormuş. Yani ablam benim yazlık evim azıcık.
Şu evine de iyi gidiyorlar. Şuraya. Şuraya değil. Buraya kadar gelmişiz.
Şehrin dışına gider. Yani kolay işte ben.
Bu ananı baba kaçmış eve.
Anne baba nerede? Gizli depoda. Gizli depo var. Yok şaka şaka. Annem ne kadar şakacısın ya.
Baba kaçmış. Nerede baba?
Gizli depo yok. Gizli depo yok anne. Yok ha. Yok şaka ettim ben size.
Anne.
Af. Gizli depo olsaymış keşke değil mi?
Tık. Şurada tuvalet var. Tık tık. Kim o ben? Ay siktir git ya.
<laughs>
Tuvaletini yapıyorum oğlum. Anne, anne tuvaletini yapıyorum.
La anne nasıl konuştu o zaman?
Bilmem. Bir de sen ya.
Buraya çıkıyorum. Siktir tek. Siktir gitti o tip.
Annem de oldu.
Babammış. <laughs> Banyo yapıyormuş.
Ananı.
<laughs>
Şimdi anneanne bu da benim anneannem. Siktir git lan tuvaletini yapıyor.
Lan hayır tuvalet yapıyor lan. <laughs>
Yani buralarda hep tuvalette.
Anne.
Anneanne burada da. Burada da. Şimdi abim tuvaletini yapıyor. Siktir git yapıyor. Ben banyo yapıyorum. Banyo yapıyorum.
Duyacağım. Aa ben de yapıyorum. Aa, aa, aa. Vurma lan. Camı koydum.
Nereye vuruyorsun lan? Ellacı. Yemek ye.
Güzel dedim bunu. Uçak geliyor.
Ay benim bıçakla var anne. Öldü ama bıçakladın.
Çin abi öldü.
Allah tövbe tövbe de lan.
Şimdi bunu öldüreceğim.
Video dokuz dakika oldu bu arada değil mi? Biz, biz videoyu şey yapmışız ya.
Lan her taraf kan oldu mu? Bütün tuvaletler.
Oğlum kaç kaç. Annem ve babam bizi polise şikayet edecek. Bıçağı elinden bırak.
Nani nani.
Aa! Bıç, bıçağı elinden, bıçağı elinden şey çıkart.
Ama sen, sen öldürdün.
Ka ay ka.
Yok diye tamam mı? Yok biz öldürmedik.
Evet yok. Yok biz öldürmüyoruz.
Ha.
Tamam hadi görüşürüz görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel kanka senin eski evine gidelim. Bak senin eski evine gidelim.
İnşallah ilk de söylemedik.
Bak. Senin eski bak bıçak geri bırak. Bak senin artık bu eski evin yok artık.
Çok özledim ben bu evi. Bu kimin?
İş, işçinin damadı artık yok.
Çok özledim bu evi ben.
Yaşa istersen burada.
Ne manyak, neden böyle olmuş bura?
Bilmiyorum öyle yapmışız.
Ya tamir mi oluyor yine bura?
Tamir olmuyor bak yaptım.
Ama buraya iki tane yatak var.
Abi senin yatağın iki tane.
Anam nerede?
Aga be eski zamanlar ne güzeldi. Burada sen ya geçiriyordun hatırladın mı aga?
Evet, evet, çok, çok üzüldüm bu evi.
O zaman o zaman seni şehirden keşke kovmasaydım.
Ne?
Şehirden keşke seni kovmasaydım değil mi? Ama balkona çıkart gel. O zaman
Çok özledim ben burayı.
o zaman yaşa.
Tamir mi oluyor yerle?
Yemek yesene. Yemek ye, yemek oynama.
<laughs> Atladı.
Yemek ye. Ben
Bitti yemek.
ben de geliyorum dur. Atladım cümbür. Aa. Bacağım kırıldı, yardım edin.
Yemek ye. Ye yemek ye yemek.
Yemek yemeyeceğim çünkü karnım aç değil. Karnım aç. Kanka benim yazlık eve gidelim gel.
Ay.
Atlama sakın öyle ben. Ben seni tutacağım. Tutacak da seni. Yemek ye yemek. Yemek gene yemek zorundasın. Yemek gene yemek zorundasın. <laughs> Nereye gidiyorsun? Biraz komik bir de oldu değil mi ya?
Bıçağı çöpe attım.
<coughs> Gel ta takip et beni.
Birisini öldürelim. Anne al şu bıçağı.
Gel oğlum.
Birisini öldürelim.
Üstüne ararlar polisler. Polisler üstüne ararlar.
Annem doğru. Nerede bileyim?
Bizi ki takip et gel. Sakın yazlık evime sürme bak seni döverim. Oynamam ki lelele.
Tamam tamam sürmüyor.
Kanka benim ya banyoya giriyorum ben.
Manyak bu bıçak değil. Şaka yaptım. Araba bu. Oyuncak.
<laughs>
Oyuncak uçak.
<laughs> Gel gel tuvalete giriyoruz.
Ama öldürüyor herkesi.
Tuvalet ne güzelmiş ya bakın. Banyo böyle. Ben banyo yapıyorum. Kılık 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 kılık. <laughs> Boğuluyorum. Boğulacaksın. Aa ben gidiyorum ki gel gel buraya gel gel. Çık. Gel aa! Gel de.
Oturduğunu da bütün her şeyine.
Gel buraya gel.
Hayır, çok özledim bu evi, burada yapacağım. Burada uyuyacağım.
<laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı arkadaşlar. Durun bekleyin arkadaşlar. Ben bir şey koydum bir yere.
Çok özledim bu tuvaleti ben.
Arkadaşlar burada benim yazlık şeylerim var. Arkadaşlar nerede bitirek videoyu Rüzgar? Video on üç dakika oldu.
Bak, bak,
Sonra. Ha.
bir baksana.
Burada burada bitirek o zaman.
Bir, hayır, nerede? Burada, böyle yapsa karşıda bitir. Karşıda oynamayacağız.
Ay ben, ben, ay ben sen öyle yapmıyorsun. Gel. Sen de öyle yapıyorsun diye. Evet arkadaşlar videomuz bitti. İnşallah severek beğenerek gibi videomuzu izlemişsinizdir arkadaşlar. Değil mi Rüzgar?
Arkadaşlar evet.
İnşallah arkadaşlar ilk defa Rüzgar'ı kanalıma aldım. Değil mi Rüzgar?
Evet ama.
Tamam arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Bakın dediğim gibi dün dediğim gibi arkadaşlar. Hayır dememiştim, doğru, özür dilerim. Açıklama yapmadım dün arkadaşlar. Açıklama videosu da gelebilir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Hayır daha çıkma. Arkadaşlar.